Türkmenler Türk soydaşlarını yalnız bırakmıyor. Deprem felaketiyle mücadele veren Türkiye Cumhuriyeti'ne Türkmen siyasi partiler ve sivil toplum örgütleri yardımlarını sürdürüyor. Bu bağlamada Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı topladığı yardım malzemelerini Türkiye'deki deprem bölgesine göndermek üzere Türkmen sivil toplum örgütlerine teslim etti. 2 kamyon dolu yardımlar aynı malzemeler içeriyor.
Bugün 2 tıra yakın malzemelerimiz sivil toplum örgütlerine teslim edilecekti. Onun vesilesiyle inşallah Türkiye'deki kardeşlerimize gönül köprümüzün daha güçlü olması için çalışmalar neticesinde inşallah oraya yetişecekti. Bütün mensuplarımız eminem ki Türkmeneli bölgesindeki bütün Türkmenler elinden gelen yardımları acılarının Türkiye'deki insanlarımızın acılarını paylaşmak için inşallah ellerinden gelen yardımları verecekler. Bizler de bir vesile olacaktı. Sizlerden de teşekkür ederiz. Sizler de bir vesilesiniz. Biz Türkmeneli bölgesi ve Türk dünyasındaki, Türk İslam dünyasındaki bütün Türkler acılarını paylaşmak için inşallah elinden geleni yapacaktır.
Irak Türkmen Cephesi Kadın Teşkilatı da yardım kampanyası düzenledi. Kadın Teşkilatı Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı ile koordineli olarak topladıkları yardımları Türkmen sivil toplum örgütleri aracılığıyla Türkiye'deki deprem bölgelerine gönderiyor.
Irak Türkmen Cebhesi Kadın Teşkilatı olarak burada hepimiz desteğimiz, yardımımız bu millettendi. Çünkü bunlar da İslam milletidirler. Her zaman da bizim yanımızdadılar. Her zaman da bize destekleri vardı. Ve onun için buradan elhamdülillah maddi bir şekilde yığıştırdık. Onun arasında da battaniyeler yığıştı, tıbbi malzemeler yığıştı, yeni elbiseler yığıştı çocuklar için. Buradan hepimiz desteklenirik Türkiye milletine.